Selamlar TEKNOKAZANÇ ailesi. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Kanalımıza yeni gelen arkadaşlar için kısaca kendimden bahsedeyim. Ben Levent Başaran. Yaklaşık 4 yıldır internetten para kazanma, network marketing ve özellikle kripto paralar, blockchain üzerinde araştırmalar yapıyorum. Videolar izliyorum, makaleler okuyorum, siteleri geziyorum ve öğrenmeye çalışıyorum. Öğrendiklerim sayesinde doğru zamanda uygulamalar yapıp doğru kazançlar yapmaya çalışıyorum ve 2 yıldır da kanalımda sizlere bunlardan bahsetmeye, sizlere öğrendiklerimi, tecrübelerimi paylaşmaya çalışıyorum. Bugünkü videomuzda arkadaşlar çok sıkça sorulan iki site ile alakalı, daha doğrusu iki sitenin formatı ile alakalı bir video olacak. Bu videolarda arkadaşlar lütfen dikkatlice izlemenizi rica ediyorum. Çünkü bu sorular çok sık geliyor ama maalesef birçok arkadaşımız bilinçsizce, bilmeden, araştırmadan yatırımlar yapabiliyorlar. Farkında olmadan ya birilerinin kazançlarına ekstra kazançlar sağlıyorlar. Aslında bir nevi kumar oynuyorlar. Fakat bilinçli bir şekilde yatırım yapınca da doğru zamanda, doğru yerde, doğru miktarda yatırım yapınca da gerçekten güzel kazançlar sağlanabiliyor. Dolayısıyla bugün size o iki site üzerinden yola çıkarak kazanç yöntemiyle ilgili bilmeniz gereken noktaları anlatmaya çalışacağım. Burada herhangi bir şekilde size şu platforma yatırım yapın veya yapmayın diye bir tavsiyede bulunmayacağım. Sadece yatırım yapmayı düşünürken ne gibi kriterlere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsetmeye çalışacağım. Dilim döndüğünce diyorum. Şimdi asıl videomuza geçmeden önce dünkü videomuzun çekilişini ve tarihlerini belirleyelim. Evet, şimdi değerli TEKNOKAZANÇ ailesi 28 Temmuz tarihli reklam izleyerek, oyun oynayarak para kazandıran uygulama VopiChain videomuzun tarihlerini belirleyelim. Bildiğiniz üzere çekilişe katılabilmeniz için internetten para kazan, VopiChain ve Artwin yazmanız lazımdı hashtag ile ve videomuzu beğenmeniz gerekiyordu. Tek tek arkadaşlar isimlerini not aldım ve çekilişimizi şimdi başlatacağım değerli arkadaşlar. Çekilişlerimizin ödeme kanıtlarını WhatsApp grubumuza gelerek görebilirsiniz değerli arkadaşlar diyorum. Ve şimdi iki asil iki yedek tarihli belirleyeceğim. Asil tarihlerimiz 30 Temmuz saat 24'e kadar bana WhatsApp veya Telegram gruplarından ulaşabilirler. Bunun dışında değerli arkadaşlar videomuza yorum bırakmanız ve videomuzu beğenmeniz kanalımızın gelişimi için önemli diyorum. Ve iki asil yedek, iki asil iki yedek tarihliği çekiyorum. Hayırlı olsun. İnşallah ihtiyacı olana çıkar. 10'ar liradan 20 liralık çekilişimizi yapıyoruz. Evet, bugünkü tarihlerimiz Fatih CH ve Ahmet Doğan adlı arkadaşlarımız. Yedek tarihlerimiz ise Kraliçe Nazlı ve Onur Dalaman. Bu arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Şimdi videomuzun asıl konusuna geçiş yapalım.
Sevgili TEKNOKAZANÇ ailesi, bugünkü videomuzun asıl konusu kripto para madenciliği ve bulut madenciliği sayesinde kripto para kazanma yöntemleri. Bununla ilgili oldukça fazla site söz konusu, oldukça fazla platform söz konusu ve çok sıkça gerek WhatsApp'tan, gerek Telegram'dan, gerek özelden özellikle birkaç siteyle ilgili sorular gelmeye başladığı için bu soruların hepsine tek bir videoyla cevap vermeye çalışacağım. Değerli TEKNOKAZANÇ ailesi, Bitcoin madenciliği, özellikle bulut madenciliği sayesinde güzel kazançlar sağlanabiliyor. Lakin burada önemli olan bazı kriterler var. Bu kriterleri size dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım ve ben bu kriterleri uygulayarak kazançlar sağlıyorum. Ama bilinçsizce giren arkadaşlarımız özellikle gördükleri birkaç YouTube kanalında yatırımlar, çok yüksek yatırımlar yaparak riskler alıyorlar ve bu riskler sonucunda bazen çok büyük paralar kaybedebiliyorlar ya da birilerinin ekmeğine yağ sürüp aslında bilinçsizce arkadaşlar adımlar atıyorlar. Şimdi bu videoda şu platforma, bu platforma yatırım yapın veya yapmayın demeyeceğim. Sadece bu platformlara yatırım yapmayı düşünürken nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlatmaya çalışacağım. O yüzden lütfen sizden ricam, istirhamım videoyu sonuna kadar dikkatlice izleyiniz. Şimdi gelelim Bitcoin madenciliğine. Değerli arkadaşlar, Bitcoin madenciliği hemen şuradan açalım. Ne dedim? İlk önce öğrenin, makaleler okuyun, araştırın, videolar izleyin. Sadece 1-2 makaleyle değil, 1-2 video izleyerek değil, sıkça birden çok kaynaktan yararlanarak bunları yapmaya çalışın arkadaşlar. Şimdi Bitcoin madenciliği, biliyorsunuz Bitcoin veya kripto para kazanabilmenin çok yolu var. Biliyorsunuz Bitcoin kazanmanın birçok yolu var ama bu makalede 3 temel yoldan bahsetmiş. Borsa üzerinden satın alma, mal hizmeti karşılığı kabul etme ve Bitcoin madenciliği yaparak kazançlar elde edin. Fakat Bitcoin madenciliği veya altcoin madenciliği artık eskisi gibi cazip değil. Bireysel anlamda Bitcoin madenciliği yapmak neredeyse imkansız ve yapanların çoğu da ya madenlerini kapatıyorlar ya da zararına madencilik yapıyorlar. Şimdi bir yabancı kanaldan gördüm. Gerçekten güzel de anlatılan bir kısa video var. O videoyu izleyin. Daha sonra da buradan yola çıkarak bulut madenciliği nedir? Bulut madenciliğinde platformlara nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Onları bahsetmeye çalışayım.
What is Bitcoin mining? Bitcoin operates as a peer-to-peer network. This means that everyone who uses Bitcoin is a tiny fraction of the bank of Bitcoin. But where do Bitcoins come from? With paper money, a government decides when to print and distribute money. Bitcoin doesn't have a central government. With Bitcoin, miners use special software to solve math problems and are issued a certain number of Bitcoins in exchange. This provides a smart way to issue the currency and also creates an incentive for more people to mine.
And since miners are required to approve Bitcoin transactions, more miners means a more secure network. The Bitcoin network automatically changes the difficulty of the math problems, depending on how fast they're being solved. In the early days, Bitcoin miners solved these math problems with the processors in their computers. Soon, miners discovered that graphics cards used for gaming were much better suited to this kind of math. Graphics cards are faster, but they use more electricity and generate a lot of heat. The first commercial Bitcoin mining products included chips that were reprogrammed for mining Bitcoin. These chips were faster, but still power hungry. ASIC, or Application-Specific Integrated Circuit chips, are designed specifically for Bitcoin mining. ASIC technology has made Bitcoin mining even faster while using less power. As the popularity of Bitcoin increases, more miners join the network, making it more difficult for individuals to solve the math problems. To overcome this, miners have developed a way to work together in pools. Pools of miners find solutions faster than their individual members, and each miner is rewarded proportionate to the amount of work he or she provides. Mining is an important and integral part of Bitcoin that ensures fairness while keeping the Bitcoin network stable, safe, and secure.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz, gördünüz. Şimdi blockchain.com arkadaşlar, Bitcoin madenciliği yapan işte o videoda bahsedilen havuzlar ya da çiftlikler dediğimiz nokta. Yani artık Bitcoin madenciliğini gelip bilgisayarda oturup madencilik yapmak imkansız olduğu için madenciler ne yapıyor? Birlikte çalışıyorlar, birliktelik gösteriyorlar ve büyük çiftlikler dediğimiz, havuzlar dediğimiz havuzları oluşturuyorlar. Ve blockchain.com'da da bu havuzların paylarını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu havuzlara dahil olarak bazen bulut madenciliği de yapan platformlar karşımıza çıkacak. Peki bu bulut madenciliği nedir ve bulut madencilikte nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Arkadaşlar genel olarak geleneksel madencilik arkadaşlar az önce bahsettiğimiz videodaki şekilde oluyor. Ama bulut madencilikte siz bir platform üzerinden cihaz satın alıyorsunuz ve bir kontrat imzalıyorsunuz. Bu kontrat çerçevesinde size belli oranlarda, belli bir algoritmaya göre size kazançlar sağlanıyor. Genellikle bu tür madencilik şirketleri arkadaşlar, makalede de görüyorsunuz, Uzak Doğu'da, Çin'de, Gürcistan'da, soğuk ülkelerde arkadaşlar, iklimi soğuk olan ülkelerde yapıyorlar. Çünkü hem elektrik anlamında çok ucuz bir şekilde elektrik tükettiği için hem de daha kazançlı olduğu için. Ama bulut madenciliği karlı mı? Arkadaşlar bulut madenciliği artık eskisi gibi karlı değil. Yani bulut madenciliği yapan platformlar çok büyük kazançlar size sunmazlar. Bu madencilik yatırımınızı veya kontratı imzaladığınızda sizin kazançlarınızın, yani yatırdığınız miktarı ROI süresi dediğimiz, yani tolere etme süresi genellikle 4 ile 6 ay sürer. Ve bu 4 ile 6 ay içerisinde ancak sizin yatırdığınız kripto paranın adeti karşılanmış olur.
Dolayısıyla burada ne zaman yatırım yapacağınız çok önemli. Hangi platforma yatırım yapacağınız çok önemli. Peki bulut madenciliği dolandırıcılığına karşı nasıl önlem alabiliriz? Bulut madenciliğinde bu dolandırıcılık olayı oldukça fazla. Ponzi şemalar varsa veya işte daha çok kişinin buraya yatırım yapması ve referans gelirlerinin çok fazla oranda olması aslında onun gerçek madencilik yapmadığını, orada Ponzi şeklinde arkadaşlar sizin yatırımlarınızda aslında ödeme yaptığını gösteren bir kriterdir. Dolayısıyla burada dikkat etmeniz gereken ne? Bir, çok fazla kazanç vaat etmeyecek. İki, burada referans sistemi var ise bu referans sisteminde çok fazla gelir olmayacak. Yani %10, %7 gibilik bir referans sistemi varsa oradan biraz uzak durmanız lazım. Peki gerçekte cloud mining yapan siteler var mı? Var arkadaşlar. 2020'de 3 iyi bulut madencilik sitesi var ve aslında bu bulut madencilik siteleri arkadaşlar sizinle kontratlar imzalarlar. Yani gerçekten bu kontratlar üzerinden giderler ve aslında dünya genelinde bu madenciliği yapan, gerçekten bulut madenciliği yapan birçok site vardır. IQ Mining, Crypto Universe, Genesis Mining, özellikle bu Genesis Mining arkadaşlar çok uzun yıllardır. Bakın 2014 yılından beri hizmet veren. Hashflare, bunlar özellikle bu birazdan göstereceğim siteler arkadaşlar gerçekten madencilik yapıyorlar ama büyük kazançlar vaat etmiyorlar ve bu sitelerde arkadaşlar referans sistemi ya yoktur ya da çok az vardır. Dolayısıyla bana oldukça fazla sorular gelen 3 site var. Birincisi CryptoMining, bir diğeri Türkiye Mining, bir diğeri ise Dual Mining. Yani Dual Mining dediğimiz 3 site. Şimdi bu 3 siteye geçmeden evvel az önce bahsettiğim sitelere bir tekrardan bakalım. Arkadaşlar Genesis Mining. Bakın Genesis Mining 2014 yılından beri yapıyor ve gerçekten madencilik yapan ve az önce gösterdiğim şuradaki blockchain havuzlarından birine dahil olan galiba ya F2 Pool'a ya BTC.com'a dahildi. Dahil olan gerçek bir madencilik yapıyor. Ama burada oranlar çok az ve gerçekten kazançlarınız sizin rol süresi dediğimiz 4-5 ayı buluyor. Belki de 6 ayı buluyor. Yine çok uzun zamandır olan Hashflare aynı şekilde burada gerçek madencilik, bulut madenciliği yapıyor. Ama dediğim gibi burada da oldukça az söz konusu kazançlar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar referans olayları burada ya yok ya da çok az arkadaşlar.
Mesela yine IQ Mining. Bu da güzel bir site ama dediğim gibi kazançları çok az arkadaşlar. Yine bir başka site Crypto Universe, bir başka site BitDeer, yine bir başka site rhy.com. Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi gerçek madencilik sonucunda size bulut madenciliği yapıyor. Yani cihaz almadan sizin adınıza madencilik yapan bu tip siteler var. Ama bunlarda referans da yok, kazanç oranları da yok artık. Şimdi gelelim yatırım yaparken neye dikkat edeceksiniz? Hangi kripto parayla yatırım yaparsanız hangi seviyeden yatırım yapmanız gerektiğini nasıl tespit edeceksiniz? Arkadaşlar CoinMarketCap sitesine girdiğimizde gördüğünüz gibi şu anda bir Bitcoin'in değeri 77.550 lira. Yani şu anda Bitcoin madenciliği için, cloud madencilik yani bulut madenciliği için miktar gerçekten çok fazla. Eğer siz madencilik yapacaksanız biraz nasıl söyleyeyim fiyat düşükken madencilik yapacaksınız. Bakın az önce saydığım Crypto Mining, Türkiye Mining ve Dual Mining'den benim sadece Dual Mining'de yatırımım var. Ve burada ben gördüğünüz gibi 14 Kasım 2019 tarihinde 0.045'lik yani yaklaşık 450 dolarlık bir yatırım yapmıştım. 2400-2500 liraya geliyordu. Bakın 14 Kasım şuralarda October, November, 14 Kasım 60 bin lira falan olması lazımdı. Hatırladığım kadarıyla. Evet, 60-61 bin lira civarında. Şu anda kaç? 77 bin lira. Yani bakın şu anda ben hem koyduğum miktarı TL olarak kâra geçtim hem de zaten yaklaşık 7-8 ay olduğu için yine kârdayım. Ya lakin burada yatırım yapıp şuralarda düşme ihtimali olabilir. Ama burada yatırım yapıp zaten ana parasını bir şekilde Bitcoin değerinde arttığı için arkadaşlar TL bazında kâra geçebilir. Şimdi gelelim bu sitelere. Arkadaşlar Crypto Mining sitesinde gördüğünüz gibi affiliate sistemi var. Affiliate sistemi yani referans sistemi oldukça fazla. Bunu benim çok değer verdiğim iki YouTuber arkadaşım. Onlarla da görüşüyoruz. Onlar da gerçekten bu konuda oldukça tecrübeliler. Numan ve Murat'tan gördüm. Geç kaldım mı? Evet, geç kaldım. Burada kazançlar oldu mu? Evet, çok güzel kazançlar var ama arkadaşlar risk. Yani bu riski alabiliyorsanız şu fiyat bazında ve verdiği oranlara bakarak ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Riski değerlendirmeniz gerekir. Şimdi burada görüyorsunuz fotoğraflar var. Bakın yine benim kanalımda Mining Yap diye tanıtımlı, sponsorlu, bunu videoda da söyledim. Sponsorlu bir video. Cloud Mining sitesini tanıtmıştım. Onda da böyle kamerayla görüntüler vardı ve anında kapandı. Bakın bunda da var. Ya böyle madencilik yapıyor. Böyle birçok resim görebilirsiniz. Yani gerçek olup olmadığı Muallakta. Yani bu tip sitelere dikkat edin. Ha diyeceksiniz ki madencilik yapıyordur belki. Evet, belki de yapıyordur ama bilemiyorsun. Dolayısıyla burada gidip görme imkanında olmadığı için cloud mining sitelerine bir şekilde kendini teslim ediyorsun. Ama dediğim gibi çok tehlikeli çünkü çok fazla kazanç veriyor arkadaşlar. Yani bu bir nasıl diyeyim, zar atma gibi bir durum söz konusu. Ha, burada nedir? Burada örneğin 25-30 güne arkadaşlar ana paranız çıkıyor vesaire gibi kazançlar var. Yani bu süre çok kısa olduğu için hızlı girip, erken girip düşük sermayeden, yani tekniğinizi, riskinizi ona göre alıp arkadaşlar düşük sermayeden ne yapmanız lazım? Alıp çıkmanız lazım. Bu tip sitelerde yöntem bu olması lazım. Ha referans noktasına gelirse arkadaşlar bizim gibi Telegram'ı, WhatsApp'ı, işte YouTube'u kullanabilen, sosyal medyayı kullanabilen ve referansta sıkıntı çekmeyen kişiler burada zaten kısa sürede 3 günde 4 güne büyük kazançlar elde edebiliyorlar. Ama referans bulma noktasında eğer sıkıntınız var ise arkadaşlar burada bu sitelere dikkat edin. Yani bana hep soru soruyor. Hocam bu site güvenilir mi? Buraya ne kadar para yatıralım? Arkadaşlar hiçbir site güvenilir değildir. Ne kadar para yatırma konusuna gelirse ben hiçbir siteye büyük meblağlarda para yatırmam ve ne zaman yatıracağımı tespit ederim. Genellikle ilk çıktığı zamanlar tespit ederim. Güven vermezse hiç girmem ama risk boyutunu değerlendirerek ne yaparım? Alırım ve paramı çıkarım. Yani referanssız bunu yapacaksanız, referans bulamıyorsanız yönteminiz bu olsun arkadaşlar. Duyuyorum, görüyorum 1000 dolar, 10.000 dolar, 50.000 dolar büyük paralar yatıranlar var. Hayır arkadaşlar, yatırmayın. Azar azar yatırın. Tecrübe ederek yatırın. Dolayısıyla hani birileri çok kazanırken onların ekmeğine yağ sürmeyin. Bu ben dahi olsam böyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Şimdi gelelim Türkiye Mining'e. Bununla ilgili de çok soru geliyor. Açıkçası araştırmalar yaptım. Yok Amerika menşeli vesaire gibi. Facebook'ta şurada burada gördüm. Yani bana açıkçası pek güven vermedi. Ha burada da yatırım yapılacaksa arkadaşlar az miktarda yatırım yapın. Yani çok miktarda yatırım yapmanızın bir anlamı yok. Lütfen az miktarlarda yavaş yavaş yatırım yapın. Gelelim benim kendim bireysel yaptığım, daha doğrusu birlikte yaptığımız arkadaşlarla birlikte yaptığımız arkadaşlar. Burada gördünüz 0.045'lik bir yatırım yaptım. Hem TL bazında çok ucuzken bir yatırım yaptım. Hem de gördünüz kendi kampanyalarından dolayı böyle bir kazançtı. Peki ne kadar çekmişim? Arkadaşlar buraya toplamda 0.045 çekmişim ve yaklaşık 0.09'luk Bitcoin çekimi yapmışım ve kazanç olarak da hem referans bulma noktasında da sıkıntı yaşamadığım için hem de erken girdiğim için arkadaşlar nedir? Kazançlıyım. Dolayısıyla tecrübe çok önemli. Lütfen tekrar ediyorum. Evet, internetten, Bitcoin'den para kazanabilirsiniz. Ama arkadaşlar Araştırın lütfen. Araştırmadan girerseniz kaybedeceksiniz. Kaybediyorsunuz, kaybetmeye mahkumsunuz. Ha, referans bulamıyorsanız da kesinlikle kaybedersiniz. Bilinçsizce referans bulmadan da girerseniz kesinlikle kaybedersiniz. Ama bilinçli olursanız, referans da bulamasanız dahi mutlaka kazanırsınız. Kaybetmemeyi öğrenin. Daha sonra zaten kazançlar kendiliğinden gelecektir diyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuzda çekiliş yapamayacağım. Çünkü bayram öncesi sıkıştık açıkçası. Bayramdan sonra tekrardan çekilişlere devam edeceğim. Yine herhangi bir sistem veya herhangi bir yatırım platformu veya yatırımsız uygulamalarla ilgili önerileriniz, sorularınız olursa videomuzun açıklamalar bölümünde bırakacağım. Telegram ve WhatsApp gruplarınıza gelip arkadaşlar benimle irtibata geçersiniz. Bilgim dağarcığında size elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım diyorum. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. TEKNOKAZANÇ YouTube kanalını takipte kalmayı unutmayın.